Evet, selam. Bugün ayın 26'sı, videoyu yüklediğimde 27'si olacak galiba. Bayağıdır çekmiyorduk video. Bir 50K'lık gelişim var, ona bakacağız, onu biliyorum. Bir de Berbatov'dan bahsedeceğim. Zaten ona SBC'ye girmeme bile gerek yok. Şeyi hiç sevmiyorum ya. Bu şeye bağladılar ya işi. Gelişim yap, bir de üstüne kadro kurma görevine sok. Para verip bağladılar ya, o çok bence tehlikeli bir şey. İleride bize her şeyi para cezası gibi yapmaları oldukça korkutucu olur bence. İnşallah bunu devam ettirmezler. Bence gayet kötü. Berbatov kartı iyi. Yanlış anlamayın. Butra da iyiydi ama saf bir 300 coin, 300K para istemeleri çok tehlikeli ve hani bence değmez yapıyor. Çünkü zaten halihazırda markette 150K'ya sanırım şey var. Mamardashvili var. Canavar gibi stoper hani hiç ki daha iyidir muhtemelen şeyden, ha söyleyeyim, Berbatov'dan. Dolayısıyla bu coin isteyerek şey yapmaları hoşuma gitmiyor. Görevlerde bir şey yok. Bildiğim kadarıyla gelişim de gelmedi. Pardon, 200K'ymış Berbatov. Yani fiyatına değmez demiyorum şey olarak ama statları, pas özellikleri iyi. Zaten bir şeyi oyun tarzı. İlk dokunuş bir de tiki taka çok ideal değil. Statları müthiş bu arada. Oyunda fena olmadığını tahmin ediyorum ama yani 200K saf paraya değmez yani, onu söyleyeyim. Ben yapmayacağım. Berbatov'u ne kadar sevsem de, bu arada ben severim bayağı. İyi olduğunu tahmin ediyorum ama çabuk adım gibi işte özellikleri de var. Bütün defansif özellikleri var bu arada. Biliyorsunuzdur zaten, görmüşsünüzdür. 50K'lık kanat süperstarı diye iyi bir gelişim geldi. Bu sizin liberonuzu kanat oynayabilir hale getiriyor ama daha iyisi statlarını bayağı iyileştiriyor. Buraya halihazırda defansı iyi olan bir oyuncunuzu sokarsanız çok iyi bir libero elde ediyorsunuz. Mesela ben şimdi Guendouzi'yi deneyeceğim sanırım. Locatelli iyi olabilir. Tots Locatelli varmış. Defansı halihazırda yüksek. Bakın. E, bayağı iyi gözüküyor. Bütün oyun tarzları iyi. Şu ikisi hariç tabii ki. Driblingi deli dehşet oluyor ve sanırım hala lengthy. Çünkü kesici bastığınızda gücü çeviklikten gene de 4 fazla oluyor. Dolayısıyla Locatelli çok sağlam oluyor. Bu kart 50K'ya değebilir. Hele de Juventus bağlantısı veya işte Juventus destekçisiyseniz burada değebilecek bayağı kartlar var. Gavi'yi mesela kanat oynatmanız bile oldukça olası bu arada, onu söyleyeyim. Kulağa komik gelse de bakın gayet şut özelliği olmayan bir oyuncu ama hani işte yani fantazi denemek isteyenler için mesela Barcelona ilk 11 yapıyorsunuz atıyorum. Sizin burada işte Galatasaraylı bir oyuncunuz olacak mesela veya Fenerbahçeli. O gelişimlere sokabilirsiniz. Mesela Guendouzi'mde 91 savunma var. Bu direkt ilginç hale gelir bence.
Çabuk adımın sarısı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane gri oyun tarzı devam ediyor. Tabii Guendouzi'yi kanatta oynatmam ama Lengthy kalıyor mu? Vallahi kalıyor gibi ha. Evet, bu gayet iyi bir kart. Onu söyleyeyim. Hala tutuyorsanız Guendouzi'yi bence bu gelişime bir bakın. Üstüne gelin, statları, oyun tarzları işinize yarıyor mu diye bakın çünkü çok iyi görünüyor. Bu 50K'lık gelişim ilginç yani anlayacağınız. Renato duruyorsa, Renato'nun defans düşük ama zaten o tarz bir oyuncu olarak oynatmayacaksınız. Libero gibi. Bennacer'in iyi olacağına eminim. Goretzka'ya iyi olacağına eminim. Çabuk adım vermiş oluyorsunuz Goretzka'ya. Bu bayağı iyi bir şey. Defansı evet biraz düşük ama gene de çok sağlam kart bence. Güzel güzel. Burada bayağı iyi potansiyelli kartlar var. Dediğim gibi libero oynatacaksanız dikkat etmeniz gereken hali hazırda yüksek defans olması. 90'ın üzerinde tercihen benim Guendouzi gibi bir kartınız varsa çok iyi olur ama kanat oynatacaksanız her şey olur zaten. Benim burada Mutant Griezmann var. Tots kartı çok ucuz olmasa belki bunu yapardım. Şu kart zaten FIFA 23'te gösterseniz bize, o hatta daha erken FIFA 18'de gösterseniz şu Griezmann kartını var ya, aklımızı kaybederiz yani. Bu kartı 50K'ya erişebiliyor olmam deli dehşet bir şey. Önceki FIFA'lara göre yani. Önceki FIFA'da o Griezmann kartı 2 milyon falan yani. Hala biraz garip geliyor. Guti. Guti'nin daha iyi kartı var gerçi. Tamam. 50K'lık gelişimde bu. Berbatov'un falan çok bir özelliği yok zaten. Yarın Shapeshifter yeni takımı gelmeden önce şey hakkında biraz görüşümü paylaşmak için yapıyorum bu videoyu aslında. Baggio'ya bakacağız. Kluivert'a bakacağız. Spinazzola'ya bakacağız. Munoz'a bakmayacağım. Berbatov'u da zaten beğenmedim söylemiştim. SBC'si çok ucuz Berbatov'un ama zaten Evo'daki harcayacağınız coin önemli. SBC'sini yapıp ileriye bir gelişim bekleyebilirsiniz Berbatov'la ilgili. Baggio'ya bakalım. Baggio'nun fiyatı birkaç gün önce geldi galiba. 300K ve ben bu kartın 300K'ya değeceğini asla tahmin etmiyorum. Bakalım. Çok çok yüksek rating istiyor gerçekten. 92 bile var. Baggio ilk dokunuş technical top cambazı. Plase şurada gereksiz oyun tarzları var. Bence kesme pas da çok iyi değil. Uzun pas da iyi değil. Ben artık uzun pasın iyi olduğunu düşünmüyorum. Uzun pasın işi bitiyor yavaştan bence. Bekler için belki iyidir. Bütün rolleri var. Santrfor, sağ kanat. Diğer kartların hepsine benzeyen bir kart. İyi bu arada, çok kötü değil. Atmaca basıyorsunuz. İyi bir kart elde ediyorsunuz. Ben Baggio oyunda beğenmiyorum. Onu söyleyeyim. Göbekli bence Baggio. Hiç Baggio'nu iyi yapamadılar şu ana kadar. Bir tane iyi Baggio kartı yok. Her sene bir geliyor promoda. Ben öyle düşünüyorum. Bilmiyorum, öyle düşünür müsünüz siz de?
Fiyatını beğenmedim ben. Bence 300K edecek bir kart değil. Her şey bedavayken. Sneijder 15K ne bileyim. Her şey ucuz. İşte Charlton 100K falan sanırım, değil mi? Biraz salladım mı? 100K değil mi? Munoz kartı, bu kart 80K ama hani iyi gerçi de 5 yıldız 4 yıldız oyun tarzları bayağı iyi. Rakun'u var. E, bu kart fena değil. Ama hani şey diye açıkçası şimdi iyi de kaçınız o Munoz'la oynamak istiyor, değil mi? 89-90. Fena değil. 80K'ymış. Yani fiyatı fena değil diyelim. Spinazzola Kluivert'a bakacağız. Bence bunlarla daha çok ilgileniyorsunuzdur. Bu iki SBC daha ilginç. İlk Spinazzola ile başlayalım. Kluivert daha yeni zaten. Şimdi bu kart lengthy olamıyor. Olabiliyor mu? Olabiliyor. Ama lengthy olması için mimar basmanız lazım. Fizik artı pas veren. Aynen. Ben olsam öyle yapardım. Oyun tarzları iyi. Pasör bir back istiyorsanız yerden vuruşu da var, ilginç. Bence fena görünmüyor. Back de olabilir, libero da olabilir bu arada ama ben serisi ve çabuk adımı varsa muhtemelen back'te oynatırım. Hem kesicisi yok falan. Ne bileyim. Gerçi pas özellikleri de libero gibi. Ya ikisi de olur ya. Çok düşünmeye gerek yok. Ama mimar basın bu karta. Lengthy olsun. Bence Spinazzola'yı lengthy kullanmak istersiniz. 12 güç veren bir şey basmanız lazım. O da mimar ve keskin nişancı ama mimar basmanız lazım. Pas artı fizik veren kart. Onda da back dedim. Back yok. Back'i hiç yok. Ha, libero oynatıyorsunuz o zaman. Tamam, pardon. Benim hatam. Gene de length yapın siz. Biraz daha iyi olacağını düşünüyorum. Spinazzola'nın fiyatı 120K. Çok iyi. Bence Spinazzola oyunda iyi. Ben beğeniyorum. Çünkü ince uzun tipli. Hani böyle Talisca gibi bir şey var. Hissiyatı var. Oynadım bayağı on kartıyla. Gayet iyiydi. Bence fiyatı fena değil bu SBC'nin. Bunu beğendim. Kluivert'a bakacağım. Kluivert'ın fiyatı 80K. 80K'lık bir kart mısın sen? 5 yıldız 4 yıldız. Sağ kanat, sağ orta saha, santrfor. Yerden vuruş, ilk dokunuş, seri güzel. Ara pası var. Şurada oyun tarzları var. Yani reaksiyon soğukkanlılık çok kötü. Iy, ölü bir kart diye söylesem yanlış olur mu sizce? Ya bile bile kart ucuz olmayı hak etsin diye reaksiyonu ve soğukkanlılığı ölü bırakıyorlar. Ne olur yüksek yapsanız ya. Hani SBC içeriği ölü oluyor sonra içerik çıkmıyor bize de. Neyse.
80 kaymış yani değmez. O markette olsa 10K 15K olacak bir kart daha açıkçası. Öyle başka da bir şey yok. Sanırım daha yeni bugün Kluivert gelmiş yanlış görmediysem. Gelişim de 2 gündür yok. Şey soracağım. Şöyle yapalım madem. Sezonun çoğunuz oynayanlar aldı değil mi? Şu iki kart hakkında ne düşünüyorsunuz? Leao ve Kaka hakkında. Tek tek cevap istiyorum. Hangisi iyi, hangisi kötüydü sizce? Beğendiniz mi bu iki kartı? Bir yorumlayın bakalım. Benim de şöyle şimdilik şu yedekler oynuyorum. Mbappe'yi geliştiriyorum o yüzden burada. Yoksa oynatmam muhtemelen de. Neymar senenin en iyi kartlarından benim için. Bu arada Ferran'ı bayağı beğeniyorum. Yani Ferran'ı Kaka'nın yerine koyabilirim der. O derece <laughs> seviyorum. Hani gerçek hayattaki sevgi farkım olmasa sırf karta baksam koyabilirdim. Leo ile Kaka'ya alışmaya çalışıyorum. Onlar hakkındaki düşüncelerinizi merak ediyorum. Bahsedin bakalım bana. Sevmedim, sevdim. Biliyorum sıkıcı. Herkes de var çünkü sezonu alan ama gene de söyleyin siz. Tamam. İyi, yarın görüşmek üzere inşallah video çekebilirsem. Yeni Shapeshifter takımında konuşuruz tekrar. Haydi iyi akşamlar. Dikkat edin şimdilik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.